Ne yapıyor adam?
En son baygındı patron. Bakalım.
Adını ve rütbeni söyle bakalım asker. Hadi. Sonra komutanlarının isimlerini söyle. Senden başlayarak Ahmet Kutalmış'a kadar hepsini. Astsubay Üstçavuş, Galip Aygün, Timin makineli tüfeği. Hepsi bu. Değil mi? Bu kadar. Öyle mi?
Abi, bu bizim canımızı çok yaktı ha. Sen böyle bakma sessiz sakin oturduğuna. Tek başına benim bir sürü adamın canını yaktı.
Seyfo seni hemen şu anda şuracıkta ve hemen öldürmek istiyor. Bunu biliyor musun? Astsubay Üstçavuş Galip Aygün. Ben onun kadar kötü biri değilim. Ama inan bana Astsubay Üstçavuş Galip Aygün, Çeto'nun vahşetiyle karşılaştığında Çeto o adam. Onunla karşılaştığında keşke diyeceksin. Keşke Seyfo beni öldürseydi de bunları görmeseydim diyeceksin. Beni anlıyor musun Astsubay Üstçavuş Galip Aygün? Söylediğim gibi ben burada yokken seninle Çeto ilgilenecek. O berbat bir adamdır. Bosna'da sniper'dı biliyor musun? Saraybosna'da, Srebrenica'da insanları keklik öldürür gibi öldürmüş. Sadece 1995'te 18 kişi. Söylesene Çeto.
Silahsız insanları mı öldürün?
Hı? Kadınları, çocukları mı öldürdün? Öyle yaptın değil mi? Hı? Bizden birine rastlamamışsın. Anlaşıldı. Yoksa senin o kalle silahını. Hı?
Acele etme Çeto. Acele etme. Ben Çeto'yu yanıma almak için çok para ödedim. Bunu biliyor musun? Pazarlık yapsak şöyle sıkı bir pazarlık. Senin komutanların senin karşılığında bana ne verebilirlerdi? Ha? Söylesene. Astsubay, üstçavuş, Galip Aygün. Sana karşılık bana, Kuzgun'a ne verebilirler?
Bana karşılık ne alırsın? Bence
Hı? Ben dönene kadar hayatta kalsın. Onun dışında ne istiyorsanız yapın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.